Asuzu grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi 65 bölgesi o bölgeye yaklaşsa da oradan tekrar tepkisel harekette haftayı kapatmış ve ara direnç bölgesi olan 70 bölgesinin üzerinde kapanışlarla devam ettiği sürece yukarı yükselişleri sürdürerek bir sonraki direnç noktası olan 80 bölgesine kadar devam edebilir. 80 bölgesi üzerinde yapacak kapanışlardan sonra 85 hedefini gerçekleştirip daha sonraki hedef bölgemiz olan 100 bölgesine yükselişleri sürdürme ihtimalini arttıracağı bir tepkisel hareketi başlatmış olabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 65 bölgesi destek olmayı sürdürdüğü sürece ve kesin stop bölgemiz olan 60 bölgesi altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam etme ihtimalini sürdürebilir gözüküyor. Doas grafiğinde şablon bölgemizde belirlediğimiz 275 bölgesindeki yarı yarıya stop noktasında tutunmayı sağlayarak bir tepkisel hareket başlatıp bir önceki hedef noktamız olan 290 üzerinde kapanışı gerçekleştirip zirve bölgesine yaklaşan bir tepkisel hareket oluşturmuş ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan 320 bölgesine bu tepkisel hareketi devam ettirip üzerinde yapacağı kapanışları gerçekleştirebilirse 350 bölgesine olan yükselişleri sürdürme ihtimalini devam ettirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında bir önceki hedef noktamız olan 290 bölgesi, ara destek bölgesi ve 275 bölgesi yarı yarıya stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle 290 bölgesi altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürüp 320 hedefini gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir ve 320 üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra da yukarı yükselişleri devam ettirebilir.
Ford Oto grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda bir önceki hedef noktamız olan 1000 bölgesi üzerinde tutunmayı sağlamaya çalışsa da 1000 üzerinde kapanışı sağlayamadan haftayı geri çekilme durumuyla kapatmış. Bu geri çekilme durumunu devam ettirirse yarı yarıya stop noktamız olan 1030 bölgesi ve kesin stop noktamız olan 995 bölgelerini önemsememiz gerekecek. Bu bölgelere kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluşabilir. Ara destek bölgesi olan 1060 bölgesinin altına geçişler meydana gelirse, 1060 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece tekrar yukarı tepkisel hareketleri gerçekleştirme ihtimali oluşturup ara direnç bölgesi olan 1120 üzerinde kapanışlar oluşursa tekrar yukarı yükselişleri devam etme ihtimalini gerçekleştirip öncelikle yapmış olduğu zirve bölgesi olan 1165'i test edip 1200 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 1250 bölgesine kadar olan yükselişleri gerçekleştirme ihtimaline dönüşebilir. Karsan grafiğimizde belirlediğimiz şablon durumunda 11.50 hedefinin üzerine çıkış sağlayarak haftayı kapattığını ve bir sonraki hedef noktamız olan 13.10 bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu oluşturduğunu görüyoruz. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak takip edeceğimiz 11.25 bölgesi. O bölgenin altına geçişler oluşursa 10.55 bölgesi yarı yarıya stop noktası ve en önemli destek noktasını oluşturuyor artık. O bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. 13.10 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 14.50 bölgesine kadar olan yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 10.55 bölgesi altına geçişlerden sonra 10 bölgesi ara destek bölgesi, 9.30 bölgesi de kesin stop noktamız. O bölgelere kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle 10.55 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirebilir gözüküyor. Otokar grafiğimizde şablon durumunda belirlediğimiz 495 bölgesindeki kesin stop noktasının altında haftayı kapattığını ve cuma günü hızlı yükselişleri gerçekleştirse de tekrar bir geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış ve kesin stop bölgemizin altında kapanışlar oluşturduğundan dolayı şayet 495 bölgesinde stop yapılmadıysa Bir sonraki 465 bölgesini yarı yarıya stop noktası ve 443 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına geçişlerde devam ederse geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam ederek derinleşme ihtimali oluşabilir. O yüzden bu bölgelerde kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Tekrar bir tepkisi hareket oluşturup bir önceki stop noktamız olan 495 bölgesi üzerinde kapanışlar ve ara direnç bölgesi olan 500 bölgesi üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir. 500 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlar oluşursa tekrar yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturup yapmış olduğu zirve bölgesi olan 550 bölgesini test edip bir sonraki hedef noktamız olan 575 ve 600 bölgesine olan yükselişleri gerçekleştirebilir. Tofaş grafiğinde 275 hedefimizi tekrar test etse de üzerine geçiş sağlayıp kapanışlar oluşmadığı için tekrar bir geri çekilme güç kazanma durumu başlatmış ve şu şablon bölgemiz içerisinde güç kazanma durumunu devam ettiriyor. Geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettirirse ara destek bölgesi olarak 260 bölgesini takip edebiliriz. 260 bölgesi altına geçişlerden sonra 250 bölgesini yarı yarıya stop noktası ve 235 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 250 bölgesinin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali sürebilir ve 275 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlar oluşursa 300 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 325 bölgesine kadar olan yükseliş durumları gerçekleşebilir. Türk Traktör grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda hedef noktası 950'yi test ettiğini, üzerine çıkış yaparak kapanışlar oluşmadığı için bu bölgede güç kazanma durumunu devam ettirebilir. 950 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber kanal bölgesinin üst noktası olan 1000 hedefine doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini oluşturacak. Bu bölgede güç kazanma durumları gerçekleşirse bir önceki hedef noktamız ara destek bölgesi 900, o bölgenin altına geçişlerden sonra 880 bölgesi yarı yarıya stop noktamız ve 850 bölgesi de kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktalarını oluşturuyor.
Ara destek bölgemiz olan 900 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürüp 950 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber 1000 hedefini gerçekleştirebilir ve 1000 üzerinde yapacağı kapanışlarla da daha yukarı hedeflere doğru yönelebilir gözüküyor.